Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnternet Kafe Simülatör oynuyoruz arkadaşlar bugün. Ee, yani ilk bölümümüz, yani bilgisayarla ikinci oynayışım bu oyunu. Ee, bir kere bir kontrol etmek için oynamıştım. Yani bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator iki oynayacağız. Ee, zaten çoğu kişinin videolarında görmüşsünüzdür. Mustafa'nın kanalında vesaire. Ya da başka kanallarda da görmüşsünüzdür bu videoları. Ee, bugün sizlerle beraber yani bu oyunu oynayacağız. İnternet Kafe ismimizi de girelim. Ee, kanal ismini girelim. Ya da yok. Net Kafe. Daha mantıklı. Yani güzel. İsim olarak güzel. Neyse başlayalım. Biraz donuyor. Başlayalım. Açılınca devam edeyim. Durdurursa. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başladı oyun. Yumruk, çömelmek, istatistikleri aç, beceriler, duraklatma menüsü, yumruk, tamamdır. Bir saniye, şu bulanıklığı bir kapatmamız lazım şuradan. Başka bir ayarımız var mı? Hassasiyeti biraz düşürelim. Çok dönüyor karakter. Tablette daha iyi oluyor hassasiyet de, bunda çok sıkıntı. Yani burada eşimiz var. Bir hemen bir gidelim. Bir çağıralım asansörü. Size geliyor mu hiçbir bilgim yok şu anda oyunun sesi. Yani gelmiyorsa da bilmiyorum yani. Eğer gelmiyorsa bir sonraki videoda gelir oyunun sesi. Şimdilik benim sesim gelir yüksek ihtimal.
Ama yüksek bir ihtimal geliyordur ses. Şurayı bir toparlayalım, öyle açalım. Bu arada bir sonraki videoda istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Bilgisayar oyunu vesaire. Yani istediğiniz oyunu çekebilirim. Ee, bilgisayarla alakalı. Ya da telefon, tablet gibi oyunları da çekebilirim. İstediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Onu hemen çekeyim, yükleyip. Yani sizden gelen oyunların hepsini oynayabilirim. İstediğiniz, istediğiniz bir oyun gelirse. Hepsini ba-, belki açamayabilirim ama yine de istediğiniz bir oyun varsa yazın. Ee, devam ediyoruz. Yani bir istediğiniz video varsa yazabilirsiniz. Yani şu anlık ne kadar uzun sürüyor ya. Şöyle bir durdurayım, burayı süpürüp gelim arkadaşlar. Çünkü uzun sürüyor. Temizledim, devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şunları düzenleyelim. Ve P C almaya başlayalım da. Ha, oyun yüklendi. Ya açmasan olmuyor değil mi? Bir saniye. Bir durdurup geleyim, şunu bir ayarlayayım. Şöyle. Durmuyor ki ne? Ya bilgisayarı donduracağını biliyordum ya. Böyle yapacağını biliyordum ya. Bir iki dakika kapatsan.
Bilgisayar kasıyor şu anda. Kasması da normal. Oho. Bir kapan sen. Evet, çıkmak istediğime eminim. Sen bir kapat şunu. Gameloop yeni indi arkadaşlar. Gameloop'u yeni indirmeye başladım. Bilgisayar çünkü yeni olduğu için. Geçenki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Kapatmayalım direkt. Heh, tamamdır, çalıştı. Güzel. G T A beş açabiliyor yani bu bilgisayar şu anlık. Şuradan şunu bir seçelim arkadaşlar. Şu altı yüz onluk kasa. Kasa ne kadar güçlüyse o kadar iyidir. Benim de öyle kasam güçlü ama ekranım biraz kötü. Şundan alalım. Monitörden alalım. Mouse alalım. R G B alalım ya mouse'u. Doğru mu aldım? Yok. Yanlış yere bastım ya. Heh. Şuradan bir de mouse alalım. Desk var. Her şey hazır. Tamamdır. Şimdik. Şuradan se- Tam sepeti onaylayacağım. Elektrik kesti ya. Şaka gibi ya. Bir daha bir açalım. İnşallah sesim geliyordur. Şu adamın da parasını verim de elektriğimizi kesip kesip durmasın ya. En sevmediğim şey ya. Nerede o adam? Elektriği kesen şudur. Daha yolda yürümeyi bilmeyen adam gelmiş elektriğimizi kesiyor ya. Ah. Git ya. Daha yolda yürüyemiyorsun, gelmişsin bana para istiyorsun. Yürüyüşe bak, tipe bak. Acıkmış karakter bu arada. Kapatalım. Eve gidelim. Eşyalar gelene kadar. Çünkü eşyalar gelse de zaten çalamıyor hırsız. Şuradan üçüncü kata basabilirsek. Tamamdır. Üçüncü kata bir çıkalım. Yani oyun sarıyor ama işte izlemesi biraz sıkıcı oluyor gibi. Sizin açınızdan. Çünkü tek kişi oynayınca sarmıyor yani. Bakalım. Bir şuradan bir kumara mı gitsek acaba ya? Katlarız ya o parayı. Katlarız ya. Denk tutturabilsem. Mouse çok hızlı ilerliyor çünkü. Çok hızlı ilerliyor. Bir sağ sol yapınca direkt gidiyor. Hassasiyet çok yüksek.
Ya küçük kocaman şeye katmış ya mouse'u. Tamamdır. Bir saniye şuradan bir hangisi enerji olması lazım. Bir saniye şunu bir aşağı indirelim. Devam edelim. Açalım şu dükkanı. Ya hayır ya. Şöyle. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mama.
Şuradan istekleri kabul edelim. Ve görevlerimiz tamamlandı. Bakalım. Bir şey indi ama. Yine bilgisayara bir şey indi. Evet. BlueStacks indi. Şuradan bir size bir yerde göstereyim de. Ya şu kanalı bir izleyin ya, bakın. Birazdan şimdi göstereceğim size. Şu kanal var ya, çok güzel bir kanal. Bu aralar yeniden video paylaşmaya başlamış. Bir saniye göstereceğim size. Ben bir hemen bir açayım size o kanalı. Şuraya YouTube yazıyorsunuz. YouTube'u açıyorsunuz. Keşke parlaklık biraz düşük olsaydı. Ben parlaklığı bu arada düşürmem lazım. Geliyor abimiz. Parayı vermeden gitme ne olur.
Oh,
Şöyle şuraya Emir İsa iki yazıyorsunuz. Yeni çıkmış o kanalda. Yeniden video atmaya başlamış. Şöyle yazıyorsunuz. Yeniden video atmaya başlamış. Hatta dün yeni video atmış beş saat önce. Yani ben şu an bu videoyu saat on birde çekiyorum. Ama hiç kimse izlememiş. Ben ona üzüldüm. İzlenmem düştü. Çünkü altı yedi aydır video gelmiyordu. Hatta dokuz ay olmuş. altı kişi izlemiş diye gözüküyor ama yine yetmiyor arkadaşlar.
Yetmiyor bize arkadaşlar. Biraz daha izlenmemiz lazım. Ge- önceki korumayı düşürmemiz lazım artık. Yani izlenmemizin artması lazım artık. Çünkü artık bilgisayarla video atıyorum. Ama burada bu videolar izlenmez. Ben şimdi seni vursam gidip şikayet ece-, edeceksin. Benim yemek yemem lazım. Bekle, geliyorum. Kaçarsan vururum seni. Ya yine ne oldu polis amca ya? Bitcoin'im yok benim. Aa bak ben burayı temizlemem lazım. Aa, çok kirlendi yine.
Ah, Maha.
Güzel, yüz kırk sekiz dolarımızı aldık. Bakalım.
Ah.
Bu müşteriden sonra video bitecek arkadaşlar. Çünkü biraz geç oldu. Yani bir de yirmi dakikalık oldu video. Biraz şey olacak. Yani ileride daha çok, yani daha yüksek şey, daha yüksek dakikada videolar da gelecek. Yani şu anlık bu kadar çekebiliyorum anca. Yani şu enerjimiz bitsin. Video bitecek. Enerji zaten bitmek üzere. Hı, açıldı. Akşam oldu gibime geliyor. O yüzden hiç müşteri gelmeyecek. Değil mi? Müşteri gelmeyecek diyecek. Ben sinir olacağım. Bakayım. Yok, daha var. Bir aç kapı yapalım.
Uyku vakti geliyor karakterin ya. X.
Hmm.
Şuradan Q'dan bir çıkayım şuradan. X'e basıp bir şuradan bir bakalım, puanımız yok şu anlık. Bilgisayar birazcık donuyor ama bu oyunda galiba optimizasyon yok gibi. Hani G T A beşte donmayan bilgisayar bunda nasıl donuyor ben de onu anlamadım. Optimizasyondan dolayıdır yüksek ihtimal. Peki oynayabileceğim bir oyun yok. Aa, oyun istiyorsun ha. Ben de çok şey istiyorum biliyor musun? Mesela böyle parayı vermeden kaçmalı, kaçmamalarını çok istiyorum. Ya şaka gibi ya, donmasan olmuyor değil mi? Kaçtı değil mi o? Kaçtı ya. Vallahi kaçtı ya. Bilgisayar biraz kasıyor ya. Ekran kartı güçlenme vakti gelmiş mi? Zaten alacağım, yeni bir ekran kartı alacağım arkadaşlar buna. İçindekiler bayağı iyi de işte ekran kartı biraz kötü. Yani gücüne göre. Normalde video çekmediğim zaman daha az donuyor bu bilgisayar. Video çektiğimde böyle donmaya başlıyor. O da kayıt almaktan dolayıdır zaten. Uyumaya gidiyorum ve kaydı bitiriyorum arkadaşlar. Zaten baygınsın dedi.
Uyut bari de kaydedim. Heh, oyun kaydedildi. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.